Körükçüsü belli ediyor yani.
Ciğarada olacak mecbur.
Olmaz olmaz, bir şey olmaz.
Protokolün değerli üyeleri, Mut Belediyesi, Mut İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü tarafından finansmanı Mut Belediyesi tarafından karşılanan 1000 adet anaç arı dağıtım törenine hepiniz hoş geldiniz.
Kadir abi bu işte birlik başkanlığına başladığından beri büyük emek veriyor. Ve bütün arıcılar da ciddi anlamda emek verip ekmeklerini bu yoldan en iyi şekilde kazanmaya çalışıyorlar. En büyük şansımız birlik içerisinde güçlü bir mutuz. Elimizdeki şartlara göre yapabileceğimizin en iyisini yapabilmek için müthiş bir mücadele veriyoruz. Bu konuda ben tüm Mut Belediye Meclisi'ni de kutluyorum. Hep beraber sadece Mut için, sadece insanlar için, sadece yaşam ve ekmek mücadelesinde belediyelerinin yanında olduğunu hissettirebilmek ve somut olarak bir şeyler yapabilmek için mücadele ediyoruz. Ben her zaman halkımızın hangi noktada mücadele edilirse edilsin sonuna kadar yanında olmaktan son derece mutluyum. Gerçekten iyi ki mutluyuz. İyi ki bu topraklarda doğduk. İyi ki bu topraklarda yaşıyoruz. İyi ki sizlerle beraberiz diyorum. Ben hayırlı uğurlu olsun diyorum. İnşallah elimizden geldiği konularda da tarımın her alanında hangi konu olursa olsun mücadele etmeye devam edeceğiz. Ben tekrardan hepinizi saygıyla selamlıyorum. İlçe Tarım Müdürümüz de bizim için çok büyük bir şans tarımda. Elinize kolunuza sağlık. Ve tekrardan bütün meclisi kutluyorum bu yapılan yardımdan dolayı. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
İlçemiz adına ilk defa böyle bir ana arı katkısından dolayı Mut Belediye Başkanımıza teşekkür ederiz. Ayrıca Mut İlçe Tarım Orman Müdürlüğü olarak yine arıcılarımızın kış konaklaması ve hırsızlık olaylarının önüne geçmek için de orman işletmemize ait birkaç konaklama alanlarını tespit ettik. Yine Orman İşletme Müdürlüğümüz ve belediyemizin de katkılarıyla buralarında yaz döneminde hazırlık çalışmalarını yapacağız inşallah. Ayrıca bu arıların florasını geliştirmek için Yine hem kış hem de yaz konaklamaları yaptığı bölgelerde akasya gibi, diğer flora, biberiye gibi ağaçlandırma ve dikim çalışmalarında yapacağız inşallah. Bu konuda gerek belediyemiz gerek kaymakamlığımız öncülüğünde Arıcılar Birliği'mizde 7/24 istişare halindeyiz. Gerekli desteği inşallah vereceğiz. Ben bu konuda bu programa emeği geçen tüm paydaşlara teşekkür ederim. Hayırlara vesile olmasını dilerim.
Irk yenileme dediğimiz bizim elimizdeki eski anaların 5. kuşağa vardığını ve bunun 1. kuşağa dönmesi için biz bir proje hazırladık. Bu projeyi çalışmamız boyunca bu ana arıyı belediye başkanımız Volkan Şeker sponsorluğunu yaparak Mut arıcılarına kazandırmayı düşündük. Belediye başkanımıza buradan teşekkür ediyorum. Bu Kafkas ırkı ananın hortum uzunluğu, bal toplama hortum uzunluğu 8 milim. Eski analarımızdan, eski arımızdan bal toplama hortumu 5 milim, 3 milim farklıdır. Ekonomiye daha fazla katkıda bulunmak için bu Kafkas ırkı anayı Mut'a kazandırmaya çalıştık.
Kendisi getirmek istedi. Mut'u görmek istemiş. Sayın İlçe Tarım ve Orman Müdürümüzü yine bir sembolik dağıtım için.